Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynayalım. Oynuyorum. Bakalım ne olacak? Olmadı be. He? Adamı da öldürdük. Çok iyi ilerliyoruz. Bul geliyor. Kaçalım. Aslında bu biraz daha güçsüz ama ben yine de istemiyorum. Oo, El Primo artı içecek. Yok eder içecek. Yok edici. Yok ettik. Yok edici içecek. Ben böyle diyorum. Aslında adı yok edici içecek değil. Multi. Ulti. Şuraya bir atalım. Burada hiç kimse yokmuş. Aha gördüm onu. Aha gördüm. Gel lan buraya. Küçük Pri. Küçük Primo. Bir numara olduğumuzu biliyoruz. Başka bir şey söyle kardeşim. O deme. Zaten bir numarayız. El Primo'yu da yeri çıkarttım. Çıkış yapalım bir. Ya da tekrar oynayalım. Biraz sesim kötü gelebilir. Bir şey olmaz. Dikkat edin. Aha gördüm onu. Kaç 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 kaç. Allah. Fire. Vaa. Ulti ile gelen birincilik. Devam.
Ve tekrar yapalım. Tekrar yaptık. Skill. Git, git, git. Vur, vur. Kaç, kaç, kaç. Gel be. Saygılar. Bakalım şimdi kim saygılar diyormuş. Gel, gel. Gel. Sandık. Rico, Rico Miko tanımam ben. Çakarım Miko. Yok, almadı. Sayalma ha ha. Karakterlerin dediklerini tekrar etmek çok eğlenceli oluyor nedense. De Soyelme ho ho demesi sanki yaşlı dede gibi olmuş. Jack git. Hoppa. Görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.